Akif Beki, Karar Gazetesi. Ne tutuklanmayanlar gördük. Atilla İlhan, ne kadınlar sevdi, zaten yoktular şiirlerini yazdı. Biz ne tutuklamalar gördük, hiçbiri hukuki değildiler. Ne reformlar yapıldı gördük. Tutuklamayı güya zorlaştırdılar. Tutuksuz yargılama esas olacaktı. Keyfi değil, zorunluysa tutuklama tedbirine başvurulacaktı. Yatarı olmayan suçtan kimse tutuklanmayacaktı. Peşin cezalandırma ve gözdağı için tutuklu yargılamaya gidilemeyecekti. Kağıt üstünde yazıldı, çizildiler ama hiç hayata geçirilmedi. Hep kanunda kaldılar. Antik Yunanlılar büyük ozan Homeros'u kör diye düşündüler. Homeros adında biri belki de hiç yaşamadı. Birçok ozandan derlenen anonim söylencileri temsilen bir yazara mal ettiler. Ne savaş destanları okuduk. En eskilerinden İlayda'yı kör olarak hayal edilen ozanlar söyledi. Dilden dile anlatılanlar anlattıklarını hiç görmedi. Kulaktan dolma resmettiler. Tarih ne fatihler ne cihangirler tanıdı. En büyüklerinden İskender altına bir İlayda'yı bir de kılıcını koyduğu yastıklarda uyudu. Birinden ilham alıp öbürüyle dünyayı dize getirmenin destanını yazacaktı. Destanları gerçeğe çevirmeye kılıcın güç yetiremeyeceğini duyarak göçtüler. Ne muktedirler geçti iktidardan göçtük. Çoğu ellerindeki kalem kağıda güvendi, laf dinlemediler. Ne darbeciler ne Kenan Evren'e özenenler gördük. Rol modellerinden kalma bir ağızla muhalefeti suçlaştırdılar. Teröristler, dış güçlerden talimat alanlar, düşmanla işbirliği yapanlar, vatan hainleri bir olup yönetimi kötülemek için faaliyette bulunuyor dediler. Sandık kurdular. Seçmek serbestti ama karşı oyu çağrıştıran şarkıyı, türküyü göz rengiyle sinsice imayı bile yasakladılar. Hayır demeyi düşmanlık sayanların hiçbiri şarkılarda, türkülerde hayırla anılmadılar. Ne dil koparma tehditleri savruldu, gördük. Beş yıl önceki şarkısında Adem'le Havva'ya cahil diyerek dil uzatmış Sezen Aksu'ya da çattılar. Efsanelerle Kur'an'ı karıştırdıkları o isimlerin mitolojik kökenlerini İslam ansiklopedisinden dahi bilmedikleri çıktı ortaya. Savunuyor görünerek kutsalı siyasete ve ticarete ne alet etmeler, hatta şov için ta Sezen'in kapısına kadar gidip dayanmalar gördük. Sırıttıkça hep ters teptiler.
En son şunu da gördük. Sahnede saz ekibinden bir arkadaşına takılan şarkıcı Gülşen, dört ay önceki ofansif esprisinden dolayı önceki gece tutuklandı. Halkı kin ve düşmanlığa tahrikten. Ettekrarü ahsen velev kâne yüz seksen şeklindeki İmam Hatipli tekerlemesine uyarsak, ne Gülşen'in densizliğinde halkı tahrik vardı ne de tahrik kastı. Dört ay geçmiş. Ne duyup da bir galeyana gelen ne de yatarı olmayan suçlamadan tutuklamanın hukukla herhangi bir izahı. Tahrikçi arayan isterse dışarıda çok bulurdu. Derdin kin ve düşmanlığa tahrikle mücadele olduğuna kimse inandıramazdı. Oysa halkın bir kısmını ötekileştirenlere karşı din, dil, ırk, mezhep, görüş, cinsiyet farklılıkları üzerinden kin ve düşmanlığa ne tahrikler gördük. Gerçektiler. Çoğu lafta kalmadı, eyleme de dönüştü. Galeyanlara getirdiler. Hiçbiri tutuklanmadı. Hepsi de tahrikçilerin yanına kaldı. İktidarın ötekilerinin sütüne, cibiliyetine, soyuna sopuna kadar girildi. Dinine, imanına laf edildi. Şerefine, namusuna dil uzatıldı. Ne halis muhlis nefret suçları işlendi. Gördük. İşleyenler ya bu suçla mücadeleden sorumluydular ya da onların cesaret verip ödüllendirdikleriydi. Aranan Sedat Peker ne itiraf, ihbar ve ifşalarda bulundu. Unutulmaya terk edildiler. Gördük, sanki hiç yoktular. Zamanlaması ayarlanmış ne yaygaralar gördük. Peker'in iddialarını gürültüye boğmak için el altında bekletilen dört aylık Gülşen videosunun bile kurguyla dolaşıma sokulduğu söylendi. Ne tutuklanmayanlar da gördük. Hiçbiri hukuki değildiler yine. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yakın zamanda ne çıkışlarını gördük. Şunu ayrı tuttum. Devletin dini adalettir. Eğer bir devlette adalet yoksa onun hangi sistemle yönetildiğinin, kim tarafından idare edildiğinin, vatandaşlarının hangi inanca veya milliyete sahip olduğunun bir önemi kalmaz. Daha neler duyacak kulaklarımız, neler görecek bakalım bu gözler. Şarkımız Zeki Müren'den. Gözlerin doğuyor gecelerime. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.